Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'la Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüştü. Görüşme sırasında iki lider arasında anlamlı birer hediye takdimi gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Osmanlı Devleti'nin İsveç'e yaptığı maddi yardımlardan ve Rusya ile aralarındaki mevcut sorunların ortadan kaldırılmasındaki arabuluculuktan dolayı İsveç Kralı'nın son derece memnun olduğunu bildiren İsveç elçisinin yazısını Kristersson'a hediye etti. Kristersson'a İsveç'le var olan dostluktan ötürü söz konusu ülkeye gönderilmesi emredilen buğdayın Selanik iskelesinden gemilere yüklenerek gönderildiğine dair Selanik Kadısı'nın bildirimine dair belgeyi de hediye eden Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle dedi: "O zaman da arabuluculuklar yapıyorduk. Şimdi nasıl bugün tahıl sevkiyatında arabulucuysak o zaman da yapmışız." dedi. Kristersson'un "Tarih kendini tekerrür etmekte." sözü üzerine Erdoğan, "İbret alınırsa tekerrür etmez." karşılığını verdi. Bunun üzerine Kristersson, "Tamamıyla katılıyorum." dedi. Öte yandan ziyaretin anısına İsveç Başbakanı Kristersson, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a 1739'da imzalanmış bir savunma müttefiklik ahitnamesinin birebir basımını hediye etti. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Ulf Kristersson, "Ülkelerimiz birbirlerini bu tarihte düşmanlara karşı savunmak için bir ahitname imzalamışlardı. Esasında bu ahitnamede, anlaşmada da madde 5'in tam da bu noktaya temas eden bir madde olması tarihin bir cilvesidir diye düşünüyorum" ifadelerini kullandı.